Kadir abi.
Abi bu bizim aile menümüzün pizzası.
Bu ne abi? Hoş bulduk. Aile menümüzün pizzası.
Evet.
Kaç santim bu pizza?
Bu yirmi altı.
yirmi altı.
yirmi altı santim kardeşim.
Vay maşallah. Dip sos.
Aynen. Özel kendi yaptığımız tabii ya.
Özel mi? Abi herkesin sosu kendine özel.
<laughs> Pizza sosumuz.
Bu kadar bonkör değilsindir diye düşünüyordum.
Seni görünce elim ayağım.
Abi normaldir bu videoda. Mısırı geldi. Elinde bayağı hızlı ha.
Mısır.
Mantar.
Mantar.
Ne mantarıydı bu?
İstiridye.
İstiridye, biber, zeytin, sucuk.
Değil kültür mantarı. <laughs> Zeytin. Sucuğu gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Sana güveniyorum bu konuda kesinlikle.
Kendim özel olarak yapıyorum.
Sen mi yapıyorsun?
Kasapta gidip kendim yapıyorum.
Sen harikasın ya. O ne?
Susam kenarı.
Kenarı susamlı. Oraya kabaracak böyle. Allah tövbe. Hadi.
Hadi fırına.
Hadi gidelim hadi.
Gel.
Daha fazla bekletme bizi.
Bu aile menümüzün pidesi. Müşterimiz Konya etli ekmek istedi. Sizler kuşbaşılı kaşarlı, kaşar sucuklu.
Konya etli ekmek. İsteyen istediğini seçebilir.
Evet.
İlla bunu seçeceksin diye bir şey yok.
Evet.
Sen malzemeyi çok kullanıyorsun ha.
Hakkı olanı kullanıyoruz.
Sen adamsın. Bura hiç fırına benzemiyor. İçeri buz gibi. Normalde fırın yanıyor olması lazım.
<laughs> Klimalı fırın.
Vallahi helal olsun sana. Kürek boyu yaptı ha. Hadi onu da gönder abi. Daha ne kaldı?
Ana
Bu da menünün bir parçası.
Evet, iki adet Antep lahmacunu. Orijinal Antep.
Harikaydı. Geçen denedik biz.
Evet.
Bu bir. Bu da iki.
Antep lahmacunu sarımsaklı olur.
Tabii sarımsaksız olmaz. Sarımsaksız Antep olmaz.
İçerisinde soğan yok.
Bunu da attık. Başka?
Anıtı.
beş adet. Peynirli diyor bu yeşil.
Antep fıstıklı.
Antep fıstıklı.
<laughs>
iki. Bu da geliyor. üç. Ama bir daha geldi. Bu da dört. Bunu da gönder abi. Vay maşallah. Bu menü bitmeyecek herhalde.
Bitmez.
Kaç kişilik bir menü bu?
Yani altı kişilik.
Ortalama. altı kişi.
Evet, normalde altı kişilik.
Son herhalde bu.
Daha var.
Pide çıktı. Vay maşallah. Daha hala bir şey çıkıyor.
Bitmez.
Bu da Adana lahmacunu.
Bu da Adana lahmacunu. Bundan da beş adet var.
Allah Allah. on kişi gene yer abi bunu. Vallahi yer.
Geçen gün iki kişi yiyememiş.
İki kişi yiyemez abi zaten. Ne geldi?
Antep lahmacunu.
Antep işi geldi. Buram buram da kokuyor ha maşallah. Pizza da hazır. Gönder abi.
Fındık lahmacunlar.
Fındık lahmacunu da geldi. Vay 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 gel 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 gel. Üf. Şunun arkasını bir çevirsene. Üf. Neydi bu?
Leopar mı?
Leopar.
Leopar mı? Çita mı?
Aslan mı kaplan mı her neyse. Arkadan bayılıyorum sözleri geliyor. Çok güzel görünüyor diyor. Çok güzel koktu diyor.
Bu peynirli pidemiz. Bu bizim prensesimiz.
Peynirli pide yeşil ama bilemedim.
Yeşil Antep fıstığı mı acaba?
Antep fıstığı olmadığına eminim.
<laughs> Niye?
Ama Antep fıstığı pahalı pahalı. Gel abi.
Al abi.
Of. Dumanı üstünde ha.
Bu da Adana lahmacunumuz.
Bu tabakta mı sunum?
Evet. Masa müşterilerimize bu tabakta sunum yapıyoruz.
Her yeri dolu. Yer kalmadı.
Biz de böyle.
Ürün de bitti zaten. Hadi gidelim.
İsmail gel.
Vey maşallah, vey maşallah. Oo.
Aile menümüzün pizzası.
Aile menüsünde bir pizza.
iki adet Antep lahmacunu.
Evet.
Bir tane seçeceğiniz büyük boy X large pidemiz. Biz burada Konya etli ekmeği tercih ettik.
Pizza alabilirsiniz.
Kuşbaşılı kaşarlı pide olabilir, kaşarlı pide olabilir, kaşar sucuklu olabilir, karışık olabilir.
Çok güzel.
Adana lahmacunumuz beş adet, beş adet fındık lahmacunumuz, prenses.
beş adet. beş adet de prenses.
<laughs> Mevsim salatamız, yeşilliğimiz ve turşumuzu da ikram ediyoruz. Gel al serviste dokuz yüz T L, masa servisi ve paket servisinde bin T L.
Herkesi
Saat yirmi yediye bekleriz. iki yüz otuz iki çift sıfır kırk.